Hocam, fissür tedavisinde botoks enjeksiyonu nasıl bir rol oynar?
Anal fissür tedavisinde botoks sık kullandığımız yöntemlerden biridir. Öncelikle medikal tedavi deneriz. Bazı dışkılama alışkanlığına etki edebilecek olan faktörleri düzeltmeye çalışırız. Nedir bu? Bol su içmek, hareket etmek, lifli gıdalardan beslenmek gibi. Bunun yanında bazı kremlerle oradaki kasların gevşemesini sağlamaya çalışırız. Bunlardan fayda görmenin olmadığı ya da yeterince olmadığı, bu ilaçları düzgün kullanamayan kişilerde ise botoksu gündeme getirebiliriz. Botoks son derece kolay uygulanabilen, oradaki kasları 3 ay süreyle paralize eden ve bu şekilde oranın iyileşmesini sağlayan bir yöntemdir. Öncelikle bayanlarda kullanılır. Bayanların kasları daha az olduğu için ve daha esnek yapıda olduğu için ameliyat yerine botoks ilk tercih olabilir. Erkeklerdeki etkinliği ise kasların fazlalığı nedeniyle biraz daha düşmekte, ameliyat ön plana çıkmaktadır.